Nedir cinlilik? Size cinden değil, cinlilikten söz edeceğim. Çokları Seyfullah derler onlara, çokları da kalem derler. Savaşın ümmi kapılarda dürümlenen levhisinde insan derim biz yüreklerdeki o yücelere ama kare, küp, küre diye ifade edilen o sistemleşmede ışıkları kontrollüdür. Çoban olmaya niyetliler. Oyundur bu, çoban olmaya niyetliler. Ama çoban insanın çobanı olduğunda orada sistem, nizam ve düzenin gücü yoktur. Bunun içindir ki biz dünya ilminde artık çobanlık dilemiyoruz. Dünya çobanlığı bitsin istiyoruz. Çobanlık bittiğinde yaşam dinlenir. Çobanlık bittiğinde yürek dinlenir. Ve hepimiz dillenir, dinlenirken yeri göğü yaratan levhi olup bütünün gücünü her insanda dürümleyebiliriz. Barış dinde olur. Bizde barış insan sistemleşmesini sayfalayan yerdeki güçtedir. Ama bizde barış yaratıp yaşattıklarımızdır. Ona biz Halik deriz, Hak deriz, yarın deriz, imparator gücü deriz, her şeyi deriz ama cennet de deriz. Unutmayın, cennet. Arzın gücüyüz biz canlılar. Ayrı gayrı gözetmeyen, arsızlık yapmayanlarız. Değerliler, dince konuşmuyorum size. İnsanca konuşuyorum. Boş konuşmadığım bilinir. Kırık diriliğim yoktur. İslami kapıların gücünün örtüsü örtülmeden evvel yüceler cümlesi insan sistemleşmesini gerçekleştirecek bilinci tohumlayacaktı. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Aşk sevgidir ama aklın kelamında olduğu zaman sistem olur. İşte dünyada yapmakta olduğumuz çalışmanın sevgiyle olmasının tek nedeni budur. Dürtülerle çalışmayız. Hepimizin yüreğinde insan sistemleşmesini sağlayacak yoğunluk vardır. Ortalık karışır dediklerinde orta kapıların tümünü açtık ama karıştırmadık. Nedir orta kapı? Kübra kelamında küre zamanın esma olan, iş, iş rahmi olan o yoğunlaşmasındaki kapı. Peki neredeyiz? Şeytanın şarkısında da varız, yarının tartısında da varız. Tümen tümen ilme varanın gücü olarak da kök gökleri göreve alıyoruz.
Vurmayın dünyaya diyoruz. Bu dünya Allah'ın diriliğidir. Vurmayın yüreğe diyoruz. Yüceler yürekleriyle geldiler diyoruz. Vurmayın kaleme diyoruz. O kalem aklın kalemidir diyoruz. Yarat diyoruz. Hakkın kelamı ol, kaynak ol diyoruz. Sevgi diyoruz. Ama her şeyden önce kelam ediyoruz. Nedir kelam? Allah'ın teknik tahditli kaydıdır. Sevgililer, size az öz bilgi veriyorum ama şunu izah etmek istiyorum ki kalem olmak için kan, kan ilmini anlamanız gerekir. Kan ilmi levh-i kalemde kalem olamayanların gücünü de dürümler. Bizler dünyanın görevlileriyiz ama dünya dışı varlık toplumlarıyla bu çalışmaları müşterek olarak da yapmaktayız. Dünya dışı varlık toplumları derken neyi kastediyorum? Öz geçişlerini yapanları kastediyorum. Maya olabilenleri kastediyorum ve yoğunluğu kodlayabilenleri kastediyorum. Dünya dışında dümenin başına oturtulmak üzere vergi ver, vermeyi bekleyenler var. Vergi vermeyi isteyenler var. Peki ne şekilde olacak? Sevgililer, dünya dışı veliahtlar var. Dünya dışındaki kodların veliahtları. Dünyaya görevli gönderirler ve derler ki ocaklarımızı onlar yok etmeden çalıştırsınlar. Dünya dışındakilerin dünyada tahditsiz olarak kaynakları var. Ve hepsi o kaynaklardan görev taşımak için dünyaya ilmi kalem olacak olanları seçip gönderirler. Bugün dünya üstünde çok sayıda ışık görevli vardır. Ama bu ışık görevlilerin hiçbirisi kendi yüreklerini dürümlemeyi başaramadılar. Bilgi kalemi olabilecek olanların çoğu da kodlayamadılar yoğunluklarını. Ve biz onların da kök göklere görev taşımaları için ocaklarını yakmaya çalışırız. Aşka gelmeleri, hakka varmaları ve yolu bulmaları için herkesin kendini diri olarak dilleyebilmesi gerekir. Devinimi artırdık mı? Arttı. Peki. O zaman iki üç satır yazalım. <clears throat>